Daha önceki Shorts videolarımda bir tane abonem benden ucuz bir soğutma seçerek denememi istemişti. Yazmış oldukları arasından ben de rastgele bir seçim yaparak zoko Ice dördü seçtim. Bu videoda da zoko Ice dördü merak eden ve almak isteyenler için hem montaj hem de ısı testlerinin yer aldığı bir uzun video hazırlamak istedim. Videoya geçmeden önce zoko Ice dördün montajını yapacağız. Daha sonrasında ise hem ısı testlerine hem de oyunlarda sağlamış olduğu ısı değerlerine birlikte bakacağız. Ve son olarak da alınır mı alınmaz mı, değer mi değmez mi bunlara hep birlikte bakacağız. Sizden ricam videoyu beğenip eğer kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olmanız. Eğer hazırsanız zoko Ice dördün incelemesine başlayalım. Öncelikle kutunun dış kısmına baktığımızda oldukça güzel. Şimdi bir de kutumuzun içerisini açalım ve zoko Ice dörde yakından bakalım. Fanın üst kısmı ve yaprakları beyaz renkte ve oldukça güzel görünüyor. Alt kısmında ise şöyle bir koruma etiketi var ve fanı takmadan önce bunu çıkarmanız gerekiyor. Aksi takdirde fan görevini yerine getiremeyecek ve soğutma işlemini güzel bir şekilde yapamayacaktır. Ürünü eğer Intel işlemcinizde kullanmak istiyorsanız bu aparatları kullanmanız gerekiyor. Ancak eğer A M D işlemcinizde kullanacaksanız herhangi bir aparata gerek duymadan sadece işlemci braketlerini takarak çok kolay bir şekilde montajını yapabilirsiniz. Şimdi biraz da ürünün özelliklerinden bahsedelim. Öncelikle ürünün aşağıdaki işlemciye temas eden kısmı alüminyum. Daha iyi bir soğutma açısından ben burasının bakır olmasını beklerdim açıkçası. Tabi bu fiyata da orasının bakır olacak hali yoktu. Ancak yine de en azından bu temas eden kısmın biraz daha büyük ve geniş olmasını tercih ederdim. Zaten ilerleyen zamanlarda göreceksiniz arkadaşlar, tam olarak işlemcinin üzerini kaplamıyor. Ürünün genel boyutu ise yüz yirmi beş çarpı yüz yirmi beş çarpı altmış iki milimetre. Fanın boyutu ise yüz yirmi çarpı yüz yirmi çarpı yirmi beş milimetre. Yani fanımız on iki santimlik kasa fanı boyutunda. Fanımızın dönüş hızı ise bin üç yüz R P M artı eksi yüzde on pay verilmiş ve yaklaşık olarak yirmi sekiz desibel, yani bu da, e, fısıltılı bir konuşmaya ve sessiz çalışan bir klimaya denk gelmektedir. Ürünü eğer Intel işlemcinizde kullanmak isterseniz yüz on beş, yedi yüz yetmiş beş, bin üç yüz altmış altı, bin iki yüz ve bin yedi yüz serisi işlemcilerle uyumludur. A M D kısmına ise baktığımızda A M dört, A M üç, A M iki, yedi yüz elli dört, dokuz yüz otuz dokuz, dokuz yüz kırk, X elli sekiz gibi sürümlerle uyumludur. Ürünün yaklaşık ağırlığı ise üç yüz doksan gram. Daha önce paylaşmış olduğum Dark Freezer X yüz yirmi sekizin ağırlığı ise beş yüz on sekiz gram. Yani bu ürün Dark Freezer X yüz yirmi sekizden yaklaşık yüz yirmi sekiz gram daha hafif. Şimdi gelelim zoko Ice dördün montajına. Montaj işlemini yapmadan önce işlemcinizin üzerine termal macununu sürmeyi unutmayın.
Termal macun sürme işlemini tamamladıktan sonra A M D stok fanın içerisine gelen bu braketleri takmamız gerekiyor. Eğer bu braketlere sahip değilseniz maalesef üzülerek söylüyorum ki iki yüz elli üç yüz lira vererek bunları satın almanız gerekiyor. Bunlar olmadan bu fanı takmanın maalesef imkanı yok. Braketleri de taktıktan sonra fanın üzerinde bulunan klipsleri braketlerdeki yerlere denk getirmeniz gerekiyor. Öncelikle üst kısımda bulunan klipsi oturtuyorum. Daha sonrasında alt kısımdaki mandallı klipsi de bastırarak çok kolay bir şekilde oturtarak takma işlemini yapıyorum. Açıkçası Dark Freezer'ın takma işlemi beni biraz daha zorlamıştı. Bu Dark Freezer'dan biraz daha kolay bir şekilde takılmış oldu. Braketin üzerine klipsleri oturtarak çok kolay bir şekilde montaj işlemini tamamlayabilirsiniz. Şimdi de hem oyun hem de stres testi yardımıyla soğutucumuzun performansına bir de bu şekilde bakalım. Boştayken otuz iki otuz üç derece olan işlemci sıcaklığını test programı yardımıyla stres altına sokuyorum. Yaklaşık beş dakikalık testin sonunda işlemci maksimum doksan beş dereceye kadar çıkıyor. Ve ilk test olan stres testinde beni biraz hayal kırıklığına uğratıyor. Şimdi de sıra oyunlarda. Valorant'la başlıyoruz ve Valorant'la biraz antrenman yapalım. Valorant'taki soğutması bence gayet güzel. Yani benim hoşuma gitti. Yaklaşık beş on dakikalık oyunun sonunda işlemci sıcaklığının elli sekiz altmış derece aralığında değiştiğini gördüm. Şimdi de sırada P U B G var. Bunlar oyunların antrenman modları. Yani normal bir oyuna girseniz bile bu sıcaklık değerleri arasında çok fazla afaki farklar olmayacaktır. Yani bu sıcaklık değerleri gidip de seksen, seksen beş, doksan derecelere kadar çıkmayacaktır. Ve son oyunumuzda G T A beş. Bu oyundaki sıcaklık değerleri de beni gayet memnun ediyor. Görmüş olduğunuz gibi Zoko Ice dördün sıcaklık testleri ve genel özellikleri bu şekildeydi. İlk başlarda işlemci stres testinde sıcaklık değerleri aşırı derecede yukarı çıksa da daha sonrasında oyunlardaki sıcaklık değerleri bence fena değildi. Yani bu fiyat bandına soğutucu arıyorsanız bence alınabilecek güzel soğutuculardan bir tanesi diyebilirim. Bunun dışında sizin kafanıza takılan soru ve sorunlar varsa yorumlar bölümünden bana iletebilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse, işinize yaradıysa, fikir verdiyse beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videoların devamı için ve bana destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.